Günaydın Cemile Hanım. Erkencisiniz.
Günaydın, iş var.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Pencereden kar geliyor, gurbet bana zor geliyor. Sevdiğimi eller almış, o da bana ar geliyor. Kekliğimi doyurdular, ben öleyim.
Merhaba. Rahatsızlık verdim galiba, kusura bakmayın, dalmış.
Çok güzeldi.
Dükkanı yerleştirdim de sabaha kadar.
Hayırlı olsun. Yeni devraldınız galiba.
Sağ olun, yeni devraldım. Biraz düzenledim işte. Belki sadece kırtasiye değil de kitap da satacağım. Daha çok çeşit işte, bakalım.
Olur inşallah yavaş yavaş. Benim adım Cemile. Şu trikotaj atölyesinin sahibiyim.
Ya, benim adım Arif. Memnun oldum.
Ben de. Siz geçen gün yük taşınırken kamyonetin orada yanlış hatırlamıyorum değil mi?
Yok, doğrudur. Doğrudur.
Ha. Hayırlı olsun tekrar. İyi günler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.